Bugün Nevşehir'de beş kişi hayatını kaybetti. Nevşehir merkeze bağlı Çardakköy halkından Osman Açıkgöz elli beş yaşında hayatını kaybetti. Yaklaşık bir haftadır hastanede tedavi gören Osman Açıkgöz'den acı haber geldi. Merhum Açıkgöz'ün cenazesi Çardakköy'ü Yukarı Camii'nde öğlen namazını mütakiben kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Nevşehir Merkez on beş Temmuz Mahallesi sakinlerinden Saadettin Alan yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti. Merhum Saadettin Alan'ın cenazesi Hamdi Tüfekçi Camii'nde öğlen namazını mütakiben kılınan cenaze namazının ardından kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Kozaklı Kanlıca Köyü'nden Ankara'da ikamet eden Mustafa Şahiner'in eşi Gülhanım Şahiner hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazını mütakiben kılınan cenaze namazının ardından Kanlıca Köyü'nde toprağa verildi. Kozaklı Kanlıca Köyü sakinlerinden İstanbul'da ikamet eden Bekir Yüceer'in kızı Hasan Dağsal'ın eşi Sultan Dağsal hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazını mütakiben kılınan cenaze namazının ardından Sarıyer Kilyos'ta toprağa verildi. Avanos ilçesine bağlı Yukarı Mahalle'den İsmail kızı Türkan Kurttaş yüz bir yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi yarın öğlen namazını mütakiben kılınacak olan cenaze namazının ardından Ankara Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.